Evet Müezzin abi.
Evet.
Şimdi bu yavrulara ta başından beri özel ilgi ve ihtimam gösteriyorsun. Ne kadarlık oldu bu yavrular şimdi abi?
Bu yavrular 40 günlük falan oldu. Bu ana da benim ilk çıkacak olan kazımın bütün yavrularını yedi. Mükafat olarak da
Ana bunu yemesine rağmen sen bu hayvanların yavrularına özel bir şekilde baktın ve bu hayvanlara ne veriyorsun böyle bu kadar besili köpek yavruları?
kendisine sahip tabii tabii. Ama onun çok özel mamalarını alıyorum ben. İşte görüyorsunuz, artı bir de annelerini emiyorlar. Anneleri de beni emiyor. Onun için yavrular,
Abi vallahi gerçekten büyük sevap işledin Müezzin abi. Sana bu sevap yeter abi be.
vallahi ne bileyim.
Senin kazlarını yiyen bir köpeğin yavrularını böyle özel ihtimamla bakman gerçekten
İnsanlara yedirdim, hiçbirisi bir şey hatırlamıyor.
tak.
Bir de hayvanları deneyeyim dedim. Ondan sonra ikisi arasındaki <laughs> farkı göreceğiz. Koçu gel. Oy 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 tosun. Oy.